Gelin dizisi ikinci sezon yüz kırk üçüncü bölüm aşk ve ihanet dolu bir sevgililer günü. Sevgililer gününü duygular alev aldı. Bir çift aşklarını yeniden canlandırmaya çalışırken, diğer bir çift iplerin koptuğu noktada. Peki bu romantik günün herkes için mutlu son olacağını mı sandınız? Kesinlikle yanıldınız, çünkü geçmişin sırları su yüzüne çıkıyor. Bu bölümde karakterler sadece birbirleriyle değil, kendi iç çatışmalarıyla da yüzleşiyor. Sevgi mi yoksa ihanet mi galip gelecek? Özellikle beklenmedik bir dönüm noktası, hayranları hem şaşırtıyor hem de gözyaşlarına boğuyor. Kalbinize dokunacak sahnelerle ekran başına bağlı kalacaksınız. Hiç ummadığınız bir karakter masadaki bütün kartları açıyor ve herkesin hayatı altüst oluyor. Sadakat sınanırken, kimse olan bitenden kaçamıyor. Bölümün sonu. İşte orası nefeslerin tutulduğu yer. Bu şok edici finalle her şey değişiyor. Bir sonraki bölümde ne olacağını merak ediyorsanız, mutlaka izlemeye devam edin. Dram, aşk ve entrikayla dolu bu hikayede her şey mümkün. Videoyu beğenin, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve Gelin dizisi dünyasına adım atmak isteyen dostlarınızı hemen etiketleyin.